Merhaba, ben Kadir Ege Ket. Tezcan Spor Kulübü'nde çalışıyorum. Aleyna ablaya diss atıyorum. <laughs> Beni dövdüğünü söyledi. Ama ilk başlarda ben onu dövüyordum. Son zamanlarda e, antrenman eksikliğinden dolayı yumruklarım azalmış olabilir ama bomba gibi geri dönüyorum. Adım Kadir Ege Ket, burası Tezcan Spor Kulübü. Tezcan Spor Kulübü'nün iki yıllık sporcusuyum. Burayı çok seviyorum. Aleyna ablayla e, kısa bir mücadelemiz var. E, Emir abiyi çok seviyorum.
Adım Sude Nur Tekin. Burası Tezcan Spor Kulübü. İslam Hoca'yı çok seviyorum.
Burası Tezcan Spor Kulübü. Ben Aleyna Çalışkan, Eslem Hoca'yı çok seviyorum. Onun haricinde beraber spor yaptığımız arkadaşlarımızı da çok seviyorum. Kadir Ege, e, daha sonra e, hocam <laughs> Ceyda ablayı, Sudenur ablayı ve Emir abiyi de çok seviyorum. Onun dışında diğer kalanlar, <laughs> özür dilerim, adınızı unuttum. Çok güzel antrenmanlarımız oluyor. Ben de çok çalıştığımı düşünüyorum. Ee, antrenman arkadaşlar, burası Tezcan Spor Kulübü. Ben Aleyna Çalışkan. Yanımda gördüğüm arkadaşlarımı çok seviyorum. Onlarla antrenman yapmak süper. Arkamızda duran Kadir Ege maalesef görmüyorsunuz. Onunla antrenman yapmak da çok güzel. Kendisi süper bir antrenman eşi. Aynı şekilde kız, e, kız arkadaşlarım da. Her iki antrenmana da giriyorum. E, kız antrenmanlarını daha çok seviyorum <laughs> doğal olarak. <laughs> Ve e, ve onlarla antrenman yapmak çok keyifli. E, Eslem Hoca ile antrenman yapmak çok keyifli. Eslem Hoca olmayınca salonda bir eksiklik oluyor, bir enerji eksikliği. Onu çok seviyoruz. Onun, onun sayesinde biz sporu sevdik. Ben anlatacağım. Ee, biz Kadir Ege ile çok uzun zamandır antrenman yapıyoruz. üç senedir neredeyse. Ve Kadir Ege ilk başlarda bana çok e, denkti. Sonraları ben çok kızdım tabii buna. Çok çalıştım, <laughs> çok çalıştım ve Kadir Ege'yi yenmeye koyuldum. E, taktiğini de çözdüm. E, bu aralarda yeniyorum bakalım Kadir Ege bana erişmek için neler yapacak. Ama Kadir Ege ile antrenman yapmak güzel, hoş, keyifli. Ama gerçi bu aralar keyif alamıyorum çünkü yumrukları çok zayıfladı. Ve <laughs> Merhaba. Merhaba, ben Tezcan Spor Kulübü'nden Aleyna Çalışkan. Kadir Ege iyi bir kardeş. Antrenman eşi olarak çok iyi <laughs> ama Kadir Ege bu aralar çok e, kötü e, şeyleri, yumrukları var. Bunu evde de çalışabilirdi ama karantina günlerinde kendisi tembellik yapmayı seçti maalesef. <laughs> O yüzden bana yetişemedi. Kendisi ip atlamakta da iyi değil ki bunu da geliştirmedi. İnşallah en kısa sürede geliştirir ve o da şampiyon olur. Yanıma bir şampiyon kardeş çok yakışacağını düşünüyorum ve onun da e, yanımda istiyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Kadir Eket. Bu ikinci disim Aleyna ablaya. Ee, Aleyna abla demiş ki hiç vuramıyor demiş. <laughs> Şampiyon olamıyor demiş. Ee, ama ben kendimi daha hazırlıyorum. Bir dahaki senelere veya yarın bomba gibi döneceğim. Aleyna ablayı da yanımızda görmeyi istiyoruz.
Güzel. Çök, hızlı vur, hızlı vur, hızlı vur. Çök, kalk, hızlı ol. Güzel. İleri geri, gir çık, gir çık. Aferin, güzel. Aferin oğlum, aferin, güzel. Vurmaktan vazgeçme, daha hızlı, daha seri. Aferin, güzel, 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 güzel. Daha hızlı, daha seri. Hadi Kadir Ege, hadi Kadir Ege. Aferin oğlum, güzel. Süper, süper, süper. Aferin Emir, aslansın, süper. Hadi Aleyna, hadi Aleyna. Aferin, güzel, güzel, güzel. Bir. İki. Üç. Güzel. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On.
Kardeşim bana bu sözleri sarf etse de onu çok seviyorum. O yüzden ağzını burnunu kırmayacağım. Onu hala daha seviyoruz. Ve bu yaptığımız küçük bir atışma her zaman oluyor.